Dersinde bizim kullandığımız kaynak çeşitlerimiz var. Özellikle elektrik ark kaynağı boru kaynakçılığında en çok kullandığımız kaynak türüdür. Yüksekova Meslek Yüksekokulu'nda aktif olarak 4 tane bölümümüz bulunmakta. Bunların içerisinde doğalgaz ve tesisatı teknolojisi bölümü, lojistik bölümü, büro yönetimi ve sekreterlik bölümü ve posta hizmetleri bölümü aktif faal şekilde öğrenci vardır bu bölümlerde. Toplamda 4 bölümde aktif 1. ve 2. sınıf öğrenciler olmak üzere 350 öğrencimiz kayıtlıdır. Yeni açılacak bölümlerimiz bulunmaktadır. Bu dönem öğrenci alacak 4 tane bölümümüz vardır. Bunlar süt ve besi hayvancılığı, arıcılık programı, mantarcılık ve bilgisayar programcılığı bölümleri bu dönem öğrenci alımı yapılacak bölümler arasındadır. Önümüzdeki yılda açılması planlanan bölümler bulunmaktadır. Daha doğrusu YÖK'e gönderilecek bölümler var. Bunlar içerisinde dış ticaret bölümü, e-ticaret ve pazarlama bölümü, kozmetik bölümü yeni açılacak 2024-2025 döneminde eğitim öğretim yılında açılacak bölümler arasındadır. Yine bu yıl dediğimiz gibi 4 tane bölümümüz öğrenci alımına açılacaktır. Tercih kılavuzunda görünecektir. 4 bölüm içerisinde şu an Yüksekova ilçemizde henüz doğalgaz çalışmaları, yani doğalgaz gelmediği için burada bir iş istihdam durumu söz konusudur. Yani bir istihdam durumu yüksek bölümler arasındadır. Biz zaten geçen yıl bir öğrencimiz kamu kurumuna, Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nde Yüksekova Havalimanı'nda KPSS ile atanan bir öğrencimiz bulunmaktadır, mahkumeler. Diğer bir öğrencimiz de yine burada Hakkari ve Şırnak doğalgaz çalışmalarını yürüten Akmercan şirketinde Akmercan RMS istasyonunda, Yüksekova RMS istasyonunda işe başlamıştır. Diğer bölümlerimiz de yine KPSS ile ataması mevcut olan bölümler arasındadır.
Yüksekova Yüksek Meslek Okulu'nda okuyorum. Doğalgaz bölümünü okuyorum. Bu bölümden memnunum. İş olanakları fazla olan bir bölümdür. Malum bizim Yüksekova'ya doğalgaz geliyor. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Valla doğalgaz boruları falan döşeme dersi var. Boru kaynakçılığı dersi var. Valla ben KPSS'ye çalışıyorum. Eğer yüksek bir puan alırsam kamu sektörüne yerleşmek istiyorum. Eğer olmazsa da dükkan açmayı hedefliyorum.
Aktif olan 4 bölümümüz var. Bunlar posta hizmetleri, yönetim ve organizasyon bölümü, doğalgaz ve büro yönetimi yönetici asistanlığı.
Ben yönetim organizasyon bölümü ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bünyemizde lojistik programı mevcut. Programa kayıtlı şu anda 60 tane öğrencimiz var. Bu 60 öğrencimizin mezuniyet sonrasında gerek özel sektörde, lojistik sektörüne bağlı birimlerde, gerek kamuda çalışma durumları var, istihdam durumları mevcut. Ayrıca öğrencilerimiz 2 yıllık ön lisanslarını tamamladıktan sonra uluslararası lojistik, uluslararası lojistik ve finans, uluslararası işletme gibi bölümlerde öğrenim hayatlarına devam edebiliyorlar. Ayrıca hizmet veren 40 tane akademisyenimiz var. Bunun dışında hocalarımızın belli başlı ilgi alanları mevcut. Örnek veriyorum, Muzaffer hocamız şifai bitkiler alanında çalışmalar gerçekleştiriyor. Uluslararası alanda yapmış olduğu çalışmalar ve projeleri mevcut. Ayrıca yüksek okulumuza bağlı ÖSYM koordinatörlüğü var ve ÖSYM koordinatörlüğünde öğrencilerimizin kayıt işlemleri vesaire yapılıyor ve tüm bilinmeyen sorulara yanıtlar burada bulunabiliyor. Doğalgaz bölümü geçen sene olduğu gibi 2023-2024 eğitim öğretim yılında da %100'lük bir kapasiteye ulaştı. Buradan mezun olan öğrencilerimizden atanan öğrencilerimiz mevcut. O yüzden ilgi, alaka devam ediyor. Biliyorsunuz ki Yüksekova'ya henüz doğalgaz tam olarak verilmedi, başlanmadı yani. Doğalgazın verilmesiyle beraber tüm öğrencilerimiz ara personel olarak hizmet vermeye başlayacaklar. O yüzden istihdamın önünde bir engel bulunmamaktadır. Ağırlıklı olarak Hakkari ve Yüksekova'dan olsa da dışarıdan gelen öğrencilerimiz de mevcut. Örnek veriyorum, Malatya'dan, Kayseri'den, İstanbul'dan gelen öğrencilerimiz de mevcut. Buraya gelen öğrencilerimiz valiliğe bağlı yurtlarda kalıyorlar. Onların problemlerini de çözmek için tüm hocalarımız elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Gelecek yıl için açılması muhtemel bölümlerimiz var. Bunlardan kozmetik teknolojileri, arıcılık, mantarcılık, elektrik, bilgisayar programcılığı, e-ticaret ve pazarlama gibi bölümlerimiz mevcut. Bu bölümlerle beraber bir 1000 öğrenci kapasitesine ulaşma gayretimiz mevcut. Ama tabii ki sonraki süreçte neler olacak göreceğiz.